Alright. Wo. Se. Va. Lo. Lan. S. Koş. Çıkmaz. Tıknaz. Low. Se. Koş. Shh. Pow. Bleedat. A. Ey. Ey. Fır. Ey. Fır. Okey. Zaman bizi nerelere götürür bilemezsin. Yarın ne olacağını yaşamadan bilemezsin. Aşk işleriyle bir yere gelemezsin. Kendine gel yoksa bir sikimi beceremezsin. O kim bu ne yapmış şu ne demiş derken zaman geçti hiç fark ettirmeden. Daha dün dört yaşında bir çocukken ne ara geçti on dört yıl birden. Ama düşünme bunları her şeye rağmen. Sen sıkıca tutun hayata gelirsin üstesinden. Kafana takma onu bunu boş ver. Ne de olsa sorumlusun altmış yıllık ömründen. Ah. Yeah. Aha. Fır, ümidini kaybetme kendinden. Güzel olmayan her şeye rağmen hayat dediğin zorlar bazen, önemli olan engelleri aşmaktır zaten. Ya da boş ver bütün bunları, nasihat almadan yürü tüm yolları. En sonunda yine kendinle berabersin. Sen uğraş ki başarı peşinden gelsin. Gelsin.